Herkese selam. BaşakşehirliBilir bu hafta Başakşehir'in dört büyük millet bahçesinden biri olan Ayazma Millet Bahçesi'nde. Az sonra yine sorularımızı soracağız, sürpriz hediyelerimizi dağıtacağız. Hazır mısınız? Buyurun. Başakşehir Belediyesi Çağrı Merkezi'nin numarası kaçtır?
Bilmiyorum.
444 ile başlıyor, evet.
Bilmiyorum ben onu.
335 diye atacağım.
Vallahi bilmiyorum desem doğru.
Başakşehir'de kaç tane millet bahçesi var Bünyamin?
Benim bildiğim 3 tane diyebilirim.
4. Bilmiyorum gerçekten.
3-4 tane var ya.
Bir tane bizim burada var, iki tane Kayışehir'de var. Bir tane de bir yerde vardı ama hatırlamıyorum. Dört tane var abi.
Başakşehir Belediyesi'nin her yaz düzenlediği gençlik kampı hangi ilimizde yapılıyor?
İstanbul'da yapılmıyor mu?
Böyle yakın illerimizden bir tanesi.
Adapazarı diyeyim.
Abi Kur'an çarpsın biliyordum bak. Reynmen'den gördüm hatta. Edirne.
Türkiye'nin ilk ve tek YouTube akademisi hangi binamızın altında yer almaktadır?
Onu bilmiyorum.
Ay hiç bilemiyorum.
Ben aklımda da diyemedim ben.
Geçtiğimiz günlerde Başakşehir'e gelen ve Medipol Başakşehir'le maç yapan Avrupa takımı hangisiydi?
Ya ne diyor, neydi onun adı ya?
Statın oradan hep geçiyorum.
Geçen şey Başakşehir kimle oynadı? Sporting Lisbon.
Sporting Lisbon 4-1 bitti maç abi.
Bravo, adam skoruna dahil söyledi. Evet, 5 sorudan 3'ünü bildiğin için bizden bir hediye kazandın. Bunlardan birini seç bakalım. Başakşehir Millet Kıraathanesi'nden bir tane kitap kazandın. İki kişi gidebilirsiniz. Tiyatroya iki kişilik davetiye kazandınız. İki kişilik yemek kazandınız. Bir Başakşehirli Bilir'in daha sonuna geldik. Bu hafta Ziya Gökalp mahallemizden seslendik sizlere. Bir başka programda yeniden karşılaşmak ümidiyle. Hoşça kalın.